Minecraft 1.7.10 öldü mü? Yani bunu 1.x.x anlamında soruyorum. Önceden 1.21.10 öncesi 1.7.10 zirvedeydi. En fazla araştırma sahip olan sürümdü. Fakat bu 1.21.10 ile beraber bir eşitlendi. Yani daha önce hiç bir sürüm 10. hatta 11. 9 ya 10. ara sürüme çıkmamıştı. İlk defa bu 1.21.10'la çıktı. Ve şu anda 1.21.11 geliştiriliyor. Bunun planları var işte. Snapshot pre-release'ler yayınlanıyor. Eğer bir yani şey olmazsa, yani mesela BT 1.9'un 1.0'a dönüştürülmesi gibi bir olay olmazsa 1.21.11'i göreceğiz gibi gözüküyor. Ve 1.7.10 artık tarihe karışmış olacak. En fazla ara sürüme sahip olan sürüm 1.21 sürümü olacak. Bakalım. Güncelleme için hayırlısı.